68. Bazıları soruyorlar, efendim siz niye 12 imam, bu niye saltanat mı kardeşim, babadan oğula, babadan oğula gidiyor şeklinde. Ve Kur'an ayeti var bakın, diyor ki biz İbrahim'in soyundan olan İshak'a, Yakup'a ve diğerlerine imamet makamı verdik diyor. Eğer öyle olsaydı bakın innallâhe astafa, Allah seçti Adem'e ve Nuhan ve ale İbrahim'e ve ale İmran'a alel alemin. Allah seçti Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini bütün kainattan üstün kıldı. Aileleri, soyları üstün kıldı diyor. Biz ne yapalım? Yani sen İbrahim'in ailesini seçti deyince zoruna gitmiyor. İmran ailesini seçti deyince zoruna gitmiyor. Muhammed'in ailesini seçti deyince zoruna mı gidiyor senin? O zaman Müslümanlığını sorgula, imanını sorgula. Kur'an ayeti ya bunlar. Allah kimi aileleri seçmiştir diyor. Allah sizi Ehl-i Beyt'ten her türlü pisliği uzak tutup sizi tertemiz kılmış. Temiz olan onlar, ne yapalım? Biz daha üstün aile bulsaydık, daha üstün imamlar bulsaydık onlara uyardık. Ama Allah bu makamı sadece Ehl-i Beyt aleyhisselama verdi.